Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu dersimizde kombinasyonun ikinci bölümünü inceleyeceğiz. Bu derste bir önceki derste anlattığımız e, konuyla ilgili, özelliklerle ilgili sorular çözeceğiz. Evet, ilk sorumuzla dersimize başlayalım.
Bir düzlem üzerinde bulunan on bir doğrudan üçü bir A noktasından, geri kalanlardan dördü de A noktasından farklı bir B noktasından geçmektedir. Birbirine paralel olmayan bu doğruların A ve B ile birlikte kaç kesişme noktası vardır? Evet, şeklimizi şu şekilde görelim. Bakın üç tanesi bir A noktasından, geriye kalan dördü bir B noktasından geçmekte. Geriye kalan arkadaşlar üç doğru burada var, dört doğru da burada var, yedi. on bir doğrudan geriye dört tane doğru da birbirine paralel değil. Bu doğruların A ve B ile birlikte kaç tane kesişme noktası vardır? Şimdi önce şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu doğruların hiçbiri, hiçbiri bir noktada kesişmeseydi. Yani şu şekilde bir noktada kesişmeseydi. Hepsi şu şekilde dağınık dursaydı. O zaman iki doğru arkadaşlar e, kesişim için herhangi rastgele iki doğruyu seçerdik. Mesela bu bir doğru, bu da bir doğru, bir noktada kesişti. Yani rastgele seçtiğimiz iki e, doğru bir noktada kesişecekti. Dolayısıyla on bir doğrudan herhangi ikisini seçerdi. Ancak bunlar bir noktada kesişeceği için mesela bu üç tane doğrudan seçtiğim rastgele iki tane doğru kesişmiyor. Yani bir noktada kesişiyor üçü birden. Dolayısıyla bu kesişimler içerisinde üçün ikili kesişimi olmayacaktı. Eksi dördün ikili kesişimi de olmayacaktı. Artı, şimdi A ve B ile birlikte kaç kesişme noktası vardır deyince bunlar bir noktada kesişiyor. A ve B noktaları da dahil olmak üzere iki nokta dahil edilecektir kesişim noktalarına. Evet, burada on birin ikilisi on bir çarpı on bölü iki eksi üçün ikilisi üç, dördün ikilisi altı artı iki. Evet, şuradan elli beş eksi dokuz artı iki. Yani elli beş eksi yedi. Dolayısıyla cevabımız kırk sekiz olarak bulunur. Bu doğrular kırk sekiz farklı şekilde kesişeceklerdir. Evet, diğer bir sorumuz.
Aynı düzlemde alınan altı farklı çember en fazla kaç noktada kesişir? Evet, şeklimizi görelim. Bakın, rastgele seçtiğimiz iki çember iki farklı noktada kesişiyor arkadaşlar. Evet, iki çember iki farklı noktada kesişiyor. Yani diyelim ki bu çemberle şu çemberi seçtik. İki tane kesişim noktası var. Ya da bu çemberle şu içerideki büyük çemberi seçtik. Bakın yine iki farklı kesişim noktası var. Dolayısıyla altı çemberden iki tane seçtim. Her biri iki farklı noktada kesişti. Evet, cevabımız altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki çarpı ikiden. Evet, buradan altı çarpı beşten otuz olarak bulunur. Diğer bir soru. Yukarıdaki şekilde D bir doğrusu D iki doğrusuna paralel. Köşeleri bu sekiz noktadan herhangi üçü olan kaç tane üçgen çizilebilir? Önce birinci durum değerli arkadaşlar. Şöyle olabilir. Buradan bir tane nokta seçerim. Aşağıdan iki tane nokta seçerim. Şu şekilde bakın. Bunlar birer üçgen oluşturacaktır. Burada yaptığım şeklin tarifi şu. Şu yukarıdaki üç tane noktadan bir tane seçtim. Çarpı. Aşağıda bulunan beş tane noktadan iki tane seçmiş oldum. Veya ikinci durum. Aşağıda beş noktadan bir tane seçtim. Yukarıdaki üç noktadan iki tane seçmiş olurum. Bakın bunlar da birer üçgen oluşturacaktır. Dolayısıyla bu yaptığım işlem beş tane noktadan bir tane çarpı üç tane noktadan iki tane. Evet, üçün birli kombinasyonu üç, beşin ikili kombinasyonu on, beşin birli kombinasyonu beş, üçün ikili kombinasyonu üç. otuz artı on beşten doğru cevap kırk beş olarak bulunacaktır. Evet, diğer bir sorumuz. Dördüncü ve beşinci soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayacağız. Evet, paralel D bir ve D iki doğrularının üzerinde şekildeki gibi sırasıyla beş ve altı nokta işaretlenmiştir. Bir ucu D bir ve diğer ucu D iki doğrusu olan e, noktalardan kaç tane doğru parçası çizilebilir? Şunları söylüyor değerli arkadaşlar. Mesela doğru parçası. Dolayısıyla bunu yaparken bakın D bir doğrusu üzerinde olan beş tane noktadan bir, iki, üç, dört, beş tane noktadan bir tane seçiyorum. Çarpı. Aşağıda bulunan altı noktadan da bir tane seçiyorum.
Evet, bunların e, tersi ya da iki ile çarpımı söz konusu değil. Zaten bu bir doğru parçasıdır. Bunu bu şekilde de çizsem aynı doğru parçasına tekabül eder. beşin birli kombinasyonu beş, altının birli kombinasyonu altı olduğu için altı kere beş otuzdan otuz farklı doğru parçası çizilebilir. Evet, bununla ilgili diğer sorumuz. Köşeleri bu doğrular üzerinde olan kaç tane dörtgen çizilebilir? Yani şunu söylüyor. Dolayısıyla bunu yaparken yaptığım işlem şu. Yukarıda bulunan beş tane noktadan dikkat ederseniz iki tane seçiyorum. Çarpı. Aşağıda bulunan altı noktadan da iki tane seçiyorum. beşin ikili kombinasyonu on, altının ikili kombinasyonu on beş yapar. on çarpı on beşten yüz elli tane dörtgen çizilebilir. Evet, diğer bir sorumuz. Yukarıdaki A B C üçgenin kenarları üzerinde on nokta verilmiştir. Köşeleri bu on noktadan üçü olan kaç üçgen oluşturulabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, bunu şu şekilde düşünmek yerine işte dört noktadan bir tane seçerim, üç noktadan iki tane seçerim şeklinde düşünmek yerine şöyle düşünelim. Bu noktaların hiçbiri doğrusal olmasaydı, yani on tane nokta şu şekilde dağınık olsaydı, on noktadan, on tane noktadan rastgele üç tane seçersek üçgen elde edebilirdik. Yani onun üçlüsü kadar üçgen elde edilir. Ancak şu dört tane doğru nok-, e, pardon dört tane nokta doğrusal olduğu için burada seçeceğim herhangi üç tane nokta üçgen oluşturmayacak. Dolayısıyla dördün üçlüsü kadar üçgen oluşmayacak. Eksi. Evet. Burada seçtiğim üç tane noktadan da üçgen oluşmayacaktır. üçün üçlüsü kadar da üçgen oluşmadı. Eksi. Burada seçtiğim üç tane noktadan da üçgen oluşmayacaktır. Yine üçün üçlüsü kadar üçgen oluşmayacak. Burada genellikle şöyle artı bir şeklinde bir, yani büyük üçgenin kendisi şeklinde bir ekleme olur. Hatalıdır. Neden? Çünkü zaten on tane noktadan üç tane seçtiğimiz zaman bu büyük üçgen ne olacaktır? Elde edilecektir. Evet, bu kadar üçgen oluşturulacaktır. Onun üçlüsünü hesapladığımda on, dokuz, sekiz bölü üç faktöriyel altı.
Eksi dördün üçlüsü dört, eksi üçün üçlüsü bir, tekrar bir ise. Evet, şu altıyı üçe bölelim iki, üçe bölelim üç, ikiye bölelim beş. on beş çarpı sekiz, yüz yirmi, eksi dört, beş, altı. Evet, tam yüz on dört tane üçgen elde edilebilir değerli arkadaşlar. Evet, şimdi diğer bir sorumuz. altı sporcunun katıldığı ve her sporcunun farklı dereceler aldığı bir tenis turnuvasında ilk üç derece kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, altı tane sporcu var. Her sporcu farklı dereceler almış. İlk üç derece kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Önce sporcular arasından herhangi üçünü belirlemem lazım. Bu da nasıl olur? altı sporcudan üç tane seçmeliyim. Herhangi üçü. Çarpı. Şimdi A sporcusu, B sporcusu, C sporcusu. Bakın birinci, ikinci, üçüncü. Sonra A tekrar birinci, C ikinci, B üçüncü. Mesela C birinci, A ikinci, B üçüncü şeklinde sıralama yapmalıyım. Aslında ben burada ne yapıyorum? üç nesneyi düz bir sıraya sıralıyorum. Dolayısıyla bunun ifadesi de üç faktöriyel olacak. Evet. Önce altı tane sporcudan o üç dereceyi alacak üç sporcuyu belirledim. Yani altı elemandan üç eleman seçtim ve bunları derecelere göre sıraladım. altının üçlü kombinasyonu yirmi yapar çarpı üç faktöriyel altı yapar. yirmi çarpı altıdan yüz yirmi değişik şekilde sıralama meydana gelecektir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi diğer bir sorumuz. beş erkek, üç kız öğrenci yan yana oturarak düz sıra halinde fotoğraf çektireceklerdir. Kız öğrencilerden herhangi ikisi sıranın uçlarında olmak koşuluyla kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilirler? Yani burada kız öğrenci olacak, burada da kız öğrenci olacak. Arada beş tane erkek öğrenci var. Bir tane daha kız öğrenci var. Şimdi uçlara bakın herhangi, eğer bana bu soruda deseydi ki belirlenmiş iki kız öğrenciden deseydi kombinasyona gerek duymazdım arkadaşlar. Herhangi iki kişi dediği için hangi ikisi sorusuna yanıt vermem gerekir. Dolayısıyla üç kız öğrenciden önce ikisini belirlemem gerekir. üçün ikilisi değişik şekilde bir seçim yaptım ve bunları uç noktalara yerleştirdim. Sonra arada kaç kişi var burada? altı kişi. Bunlar altı faktöriyel şekilde sıralandılar çarpı. Bu kızın buraya, bu kız öğrencinin buraya geçme durumu var ki o da iki faktöriyel. Evet.
Yaptığım ifadeyi tekrarlıyorum. Önce herhangi iki kız öğrencinin uçlarda olma koşulu istenildiğinden önce üç tane kız öğrenciden iki tanesini seçtim. Onları uç noktalara yerleştirdim. Arada altı kişi var. altı kişiyi altı faktöriyel şekilde sıraladım. Çarpı bu kız öğrencinin başa, bunun da diğer başa seçme ihtimali var. O da iki faktöriyel. üçün ikili kombinasyonu üç çarpı altı faktöriyel çarpı iki. Dolayısıyla cevabımız altı çarpı altı faktöriyel olarak bulunacak. Evet değerli arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Başka bir matematik dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.